Merhaba arkadaşlar. Bugün size iki Aralık'ta paylaşmış olduğum Halkbank hissesinden bahsedeceğim. iki Aralık'ta Halkbank hissesini paylaştığımda hisse beş kırk beş beş kırk altı o bantlardaydı. Birinci hedefimize gelmişti. Biz bu hisseyi dört yetmişlerden beri takipteyiz. Hissenin kısa vadede ikinci hedefini beş doksan olarak vermiştik. Biz bu hedefi verdikten sonra bakalım neler olmuş. Halkbank hissesi biz hedef verdiğimiz fiyat birinci hedefteydi. Birinci hedef verdikten sonra direkt hani ertesi gün bir beş seksenleri falan deneyip oradan bir geri çekilmişti. Bugün de beş seksen yedileri denedi. Bir kademe kaldı hedefine gelmesine. Ve bu hedefi görecektir ve Halk Bankası'nın bu kısa vade hedefleri, uzun vadede hedefleri, yani orta vadede altı seksen yedi ve uzun vadede hedefleri çok yüksek. Halk Bankası daha doğum aşamasında, öyle söyleyeyim. Ve size verdiğimiz hedef seviyesi iki Aralık, şöyle göstereyim. iki Aralık neredeydi? Şurada, ha pardon. iki Aralık ay sonuna kadar test edip durmuş ve şöyle söyleyeyim, iki Aralık'ta verdiğimiz hedef otuz Aralık'ta bir deniyor, geri geliyor ve ocağın ilk haftasındayız. Ocağın ilk haftası bugün, yani şöyle söyleyeyim, sekiz Ocak Cuma. sekiz Ocak Cuma günü verdiğimiz hedefi test ediyor ve geri geliyor buradan. Yani birkaç gün içerisinde burayı görecektir. Orta vade hedefi altı seksen yedi. Bunu da burada hedef vermiş olalım. Bu video eğitim amaçlıdır. Bunların paylaşımlarımızın hepsi eğitim amaçlıdır. YouTube'da kayıtlı kalsın. Bu paylaşımlar bizim kart vizitimizdir. Benim kart vizitim yani. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bana kulak veren, gönülden anlamaya çalışan insanlara çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.